Hocam yine sizin namaz kitabınız var. Ben buradan da bilmeyen arkadaşlara bir duyurmuş olayım. Namaz kitabınızda bahsetmişsiniz. Ben ilmihalle alakalı, namazın tahiyyat kısmıyla alakalı bir soru sormak istiyorum. Burada tahiyyata oturduğumuzda biz bazen dalıyoruz. Bir bakıyoruz ki Fatiha'yı okumuşuz. Yarıda fark ediyoruz ya da sonunda fark ediyoruz. Tahiyyata oturduğumuzda Fatiha okuduğumuzu fark edersek sehiv secdesi yapmamız gerekir mi yoksa ne yapmamız gerekir bu durumda?
Doğrusu yani iç rahatlatıcı nedir? Sehiv secdesinin yapılmasıdır. Çünkü kıyama eğer ikinci rekattan sonra Fatiha okumaya başlamışsak, üçüncüye kalkacaksak farza kalkışı geciktirmiş oluyoruz. Son rekatta ise ne olur? Selamı geciktirmiş oluyoruz. Vacibi geciktirmiş oluyoruz. Dolayısıyla sehiv secdesi yapılmalıdır. Bir de alimlerimiz derler ki şayet tahiyyatlar yani kuutlar, oturuşlar kıraat makamı değildir. Dikkat ederseniz biz ayakta, kıraatta, kıyamda, kıraatta bulunuyoruz. Kıyamda dua da ediyoruz. Ne gibi? Kunut duasında olduğu gibi. Ama hiçbir kuutta biz ayet okumuyoruz. Bir sureyi okumuyoruz. Demek ki oturuş anları dua anlarıdır. Tahiyyat anlarıdır. Kıraat mekanı değildir. Fatiha da kıraattendir. Dolayısıyla kıraatle iştigal kıyamı geciktirmedir veya selamı geciktirmedir. Doğru olan sehiv secdesi yapılmasıdır.